Hepinize merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir kostüm alma videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Yan hesabıma güzel bir kostüm İnşaatçı Jacky'yi alacağım arkadaşlar sizlerle beraber. Yenilme ve kazanma animasyonlarını göstereceğim. Oynanışını göstereceğim sizlere arkadaşlar. Bu daha fazla kostüm alma videolarından istiyorsanız arkadaşlar bu videoya like bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı da unutmayın, tekrardan söylüyorum arkadaşlar. Çok güzel Brawl Stars videoları çekiyorum gerçekten. Brawl Stars TikTok videoları falan, bir sürü Brawl Stars ile ilgili videolar çekiyorum arkadaşlar. Şimdi dükkana gelelim arkadaşlar. Dükkanda şöyle kostümlerden arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi İnşaatçı Jacky şu an önümde duruyor. İnşaatçı Jacky'yi sizlerle beraber alayım dedim arkadaşlar ve alacağız şu anda arkadaşlar. 29 taşa satılıyor, benim 31 taşım var. Arkadaşlar şimdi ben alıyorum İnşaatçı Jacky'yi, şöyle bastım ve İnşaatçı Jacky hayırlı olsun arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi dönüyor dönüyor ve İnşaatçı Jacky hoş geldin aramıza. Gördüğünüz gibi çok güzel bir kostüm arkadaşlar gerçekten. Evet arkadaşlar şöyle gelelim. Direkt dostluk maçı kuracağım. Şöyle dostluk savaşı arkadaşlar, şöyle ada işgali açalım, hesaplaşma. Tek hesaplaşmada iki tane bot kapatalım. Tamam. Şimdi ilk önce arkadaşlar yenilme animasyonuna bakacağız. Nasıl olmuş yenilme animasyonu? Jacky'mize gelelim ve şöyle Jacky'yi seçelim. İnşaatçı Jacky. Hemen oynayalım arkadaşlar. Arkadaşlar tekrardan söylüyorum, kanalıma abone olmayı ve videolarıma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi şöyle yenilme animasyonu. Beni öldürsün bu. Evet şöyle. Öldür beni, öldür, öldür. Bir tane daha vur. Bir tane daha. Tamam. Şimdi yenilme animasyonuna bakacağız. Oo, batıyor. Yerin dibine batıyor arkadaşlar. Yenilme animasyonu böyle. Şimdi de kazanma animasyonu arkadaşlar. Bir şu kazanmada 4 botu kapatıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi kazanma animasyonu. Kazanma animasyonunu sizlerle beraber göreceğiz. Evet, birbirlerini öldürsünler. Ben şunu keseyim. Evet. Kestim arkadaşlar. Birazdan hesaplaşmaya kaldım mı hemen arkadaşlar öleceğim. Evet. Ölebiliriz arkadaşlar. Çünkü kazanma animasyonunu görebiliriz. İkinci olduğumuz için. Pardon arkadaşlar.
Evet. Nerede adam acaba? Onu görmeye çalışıyorum. Adam yok. Beni öldürsün yani arkadaşlar. Çünkü kazanma animasyonunu görebileceğiz. Arkadaşlar siz yorumlara kaç kupasınız, Brawl Pass'te kaçıncı kademedesiniz yazın. Öğrenelim. Kupanızı da yazın arkadaşlar. Adam yok ya. Nerede acaba? Gizlenme ama bir yeri yok. Bir saat bunu arayacağız sonra arkadaşlar. Buradaymış. Evet. Aldım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kazanma animasyonu tıpkı bir Jacky gibi arkadaşlar zaten. Evet arkadaşlar, bu videomda İnşaatçı Jacky'yi aldım. Yenilme ve kazanma animasyonlarını sizlere gösterdim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanalıma destek için abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kanalımda çok güzel Brawl Stars videoları var. Kanalımda vlog çekiyorum. Her türlü video çekebiliyorum arkadaşlar. Kanalım gerçekten güzelce yükseliyor arkadaşlar. Siz de destek vermek istiyorsanız kanalıma arkadaşlar abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalım gerçekten güzel büyüyecek diye düşünüyorum arkadaşlar. Bir Brawl Stars videosunun daha sonuna geldik arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum. Görüşürüz.